Herkese selamlar arkadaşlar, ben Pamela, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dead by Daylight oynuyorum. Evet arkadaşlar, bugün event var. Event'in içeriği olarak bugün iki konumuz, içeriğimiz rastgele perkler. Gördüğünüz üzere saklı avantaj, sürpriz yumurta gibi. Ne geleceği belli değil. Yani her şey gelebilir. E tabi elimizdekilerden gelecek. yedinci yıl döneminin şeyine nazaran, etkinliğine nazaran. Bence çok eğlenceli bu arada saklı avantajların olması, perklerin olması. Neyin geleceği belli değil. Bu arada göstereyim eklentilerimi. Philip ile çiğnenmiş kalem kullanıyorum. Yani Philip'i daha erken şey yapmak için, doldurmak için stalk'u. Ee, çiğnenmiş kalem de yani ben <laughs> kör olduğum için yerle adamı yere düşürdükten sonra başkalarını da kovalıyorum genelde. Onları geri bulmak için yani. Yani terör müziği söylemeye gerek yok zaten. Hem davetiyeyi buluyoruz, hem de yüzde yüz yedi ilave kan puanı veriyor. Herkesin vazgeçilmez adağı bu eventte. Yani bakalım hangi avantajlar gelecek. Bu arada arkadaşlar kanalıma, şimdi arada söyleyeyim, kanalıma like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bizim büyümemiz için önemli. Şu an biliyorsunuz orta üç yüz yirmi aboneydim en son. üç yüz yirmi aboneydim. Ee, beş yüz abone olmam lazım. Şu ilk öncelik. Yani hedefimiz şu an beş yüz abone. Tabi like attıkça, yorum attıkça ee, şey olabilir. Önerilenlere çıkıyoruz o yüzden. Like'larınızı bekliyorum. Tabii ki başka oyunlar için yazın chat'e. Şimdi e, ilerleyen günlerde The Cult of Wild var. Onu oynayasım var. Onu indirdim. E, ekiple oynarız onu da. Videosunu da çeker atarım YouTube'a. Texas katliamına da az kaldı biliyorsunuz. on sekiz Ağustos'ta çıkacak. Ee, F on üç F on üç işi bu sıralar hileciler çoğaldığı için girmiyorum fazla. Yani F on üçe de maalesef giremiyorum. Ee, giriyoruz. Yani oynayamadan çıkıyoruz. Hileciler çoğaldı. Hileciler azalırsa geri girerim. Onun dışında LoL videoları gelsin mi? LoL oynuyorum. Birer maç birer maç. LoL videoları atabilirim isterseniz.
Şimdilik böyle böyle programım var. Aynı şekilde canlı yayın düşünüyorum ama yani emin olamadım. Twitch'ten mi açsam yoksa YouTube'dan açsam mı? Tabi onları da yorumlara yazarsanız iyi olur. Yani izlerim ya da izlemem diye. Canlı yayın aç açma diye. Oo, gelen takıma bakıyoruz. İki flash var. Bir tane medkit, bir tane de ha, iki medkitmiş. İki medkit. Umarım kanser olmayız. Umarım kanser yapmazlar. Hadi o zaman let's go. Umarım map de güzel gelir. Bu ne ya? Kanlı şama. Katil bar... Sona kalıp katil barakasından kaçmaya çalışıyor ha? Anlıyorum abi. Kaplanlar üzerine ilginç bilgi. İşte kaplanlar çizgilidir. Aman Allah'ım. Çok garip bir bilgi. <laughs> Jigsaw efsane ya. Ben de seviyorum. Jigsaw güzel. Umarım map güzel gelir. Böyle orman falan gelse, açık map gelse güzel olur. <laughs> Hadi artık da. Heh. Otomobil mezarlığı. Okey okey, kötü değil bir map değil yani. Tabii ki de stalk'umuzu açıp sessiz sessiz gidelim. Ha.
Dedem ne yapıyorsun dedem ya? Kafayı mı yedin dede? Ha, burada gelen perkler Franklin'in sonu. Evet, çıkış kapısını evet açması engelleyen korku telalı kefaret mi? O güzel. Çıkarmadı. Başka birisi var ya. Lan! Kırmam lazım biliyorum. Dedeyi kurtarmışlar bu arada. İyileştirdiler bir de. Oha! Lan! Hay ananı avradın ya. Oyalatacaksan sen beni. Hiç uğraşmayayım seninle. Bir jeneratör bitti. Dur dedeyi şöyle stoplayayım. Dedeye gideyim ya. Dede daha banko. Hadi onu at. Aynen kanka. Dur şey zannetsin. Mal seni. <laughs> Allah'ım ya. Şey nereden? S S D C. Güzel. Biri gitti. Ama bir jeneratör daha bitti. Bir jeneratör daha bitti. Sen body block mu alacaksın sen? Sen kimin body block alacaksın ya? Hayırdır aslanım sen?
Çok kötü şey yaptım ya. Güzel. Oo, sen mi? Mahzen. En sevdiğim. O diğerini gördüm bu arada. Diğer ebesinin arkasını ama. Hiç. Sen katil barakasının yanındayım ya. Kapak çıkarsa daha iyi olur. Kapatırım direkt. Yetişti bak şu an. Maalesef. Lan. İkisini birden kurtardı. Bay bay. Anlıyorum abi. Allah affetsin. Sen nereye gidiyorsun mesela? Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun mesela? Hayırdır? Sana bir yere git diyen oldu mu? Az abi toksikliğimizi de yapalım yani. Toksiklik bizden sorulur. Tabi oyunlarda. Hadi adamım. Bekletmeyin. Oh. Üç kişi çok güzel mahzen yedi. Güzel güzel. Rastgele perklere rağmen. Yani. Perkler kötü değildi şimdi, güzel geldi. Neyse, madem burada da videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi kanalda abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah konuşamadım. <laughs> ee, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Büyümemiz lazım. Bunu tabii sizlerle başaracağım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.